Herkese merhabalar sevgili dostlar. 1 Mayıs Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz bilginize. Elazığ'da 9 koşul bir program olduğu için, 2 altılı olduğu için arkadaşlar İstanbul'la denk bütçe ayarladık. Tabi normalde İstanbul'da 9 koşu olsa daha fazla ayırabilirdik ama İstanbul'da tek altılı var. Dörtlü üçlü ayaklarını da tabii ki size tahminlerimizi vereceğiz. Tek geçiyoruz biliyorsunuz ki dörtlü ve üçlüyü. Elazığ'dan da bahsettik. Bunun haricinde kanalımıza abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak arkadaşlar destek verelim diyorum. Ve şimdi başlayacağım tahminlere arkadaşlar. Evet, saat 2.30'da ilk yarış İstanbul'da şart 4 düzeyinde dişilere mahsus bir koşuyla başlayacak. 4 yukarı Arap atları 1900 metrede çim pistte izleyeceğiz. Günyeli ve Silahlı Kız'ın eküri start aldığı bu koşuda 8 adet safkan koşacak. Arkadaşlar tabi burada bir ismi tek geçeceğiz biliyorsunuz ki usul gereği belirlediğimiz bir teknik olarak bu bütçelerinizi rahatlatmak adına biliyorsunuz ki böyle yapıyoruz. 2 numara Günyeli Ekürilerden Cemal Tun idaresinde 55 kiloya düşürülmüş vaziyette Kurtel Ekürisi safkanlarından 2 numara Günyeli tek diyoruz arkadaşlar. Son iki yarışında hem sentetik hem çimde kazanan safkan bu yarış ister çimde koşulsun ister sentetikte koşulsun zaten biliyorsunuz ki fark etmiyor. Burada da bu safkan da kazanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ekürisi Silahlı Kız ise Muhammed Mir Bilgin idaresinde start alacak. 12 gün evvel çimde 4. olmuştu. 2 numara Günyeli tek dedik ama bir oyun daha önereceğim size. O da sıralı ikilidir. 2 arkası 1 sıralı ikilisini tavsiye ediyorum. Mehmet Kaya idaresindeki 1 numara Sembol Tay, Özgünan Pirkaraca hattına sahip olan Safkan 26 gün evvelki yarışta 4. kalmıştı. Benzeri bir şekilde burada ikinci olmasını bekliyorum. Yine Günyeli birinci olup Sembol Tay'ın ikinci olduğu bir sonuç olmasını burada açıkçası tahmin ediyoruz. Gelelim ikinci koşuya. Saat 3'te koşulacak şart 4 düzeyinde bir yarış. 4 yaşlı Arap atlarını 2200 metrede çim pistte izleyeceğiz. Yine arkadaşlar burada artık tekrar tekrar söylememize gerek yok. İster çim ister sentetik olsun fark etmiyor yarışlar. Üçlü ganyan ayağı olması sebebiyle tek geçeceğimizi bir kez daha belirteyim. Burada 8 safkan start alıyor. Arkadaşlar bu safkanlar içerisinde en çok güvendiğimiz ismi tek bırakıyoruz. Özcan Yıldırım idaresinde 4 numara Kral Batur tek diyoruz arkadaşlar. Son 6 yarışında da sentetik pistte tabela yapan safkan. Evet, belki galibiyeti yok son 6 yarışında. Fakat atın genel kalitesi 25 günlük arası 56 kiloda uygun durumda start alıyor olması, ortalarda bir kulvardan çıkacak olması, bunların hepsi atın kazanması için potansiyel buradaki durumlardır. Bu sebeple 4 numara Kral Batur tek diyoruz.
Bu koşu için sıralı ikili tavsiyem yok. Bunun sebebi ise ikincilik için 3 numara Kılıç İbo, 2 numara Bahadır ve 1 numara Azeri Damat'ın aday olmasından kaynaklanmaktadır. Yani 3 atın ikincilik için şansı olduğuna inandığım, düşündüğüm bir yarışta sıralı ikili veremem. Gelelim şimdi altılı ganyan kısmına, hepinizin beklediği veya birçoğunuzun beklediği diyeyim bölüm. 3.30'da başlayacak altılı ganyan, şart 3 düzeyinde dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizleri 1900 metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda 9 adet safkan start alıyor. Enes Bozdağ idaresindeki 1 numara Narmanlı Elif ile başlayacağız. 35 gün evvel start almış olmasıyla birlikte burada verdiği ara itibariyle bence en hazır olması gereken safkan. Bu tabi bir öngörüdür. Bu öngörü ışığında hareket edeceğiz ama aynı zamanda atın son dönem performanslarında da gayet iyi olduğunu görüyoruz. Sentetik yarışlarındaki üst üste iyi performanslarıyla birlikte safkan bu koşuda galibiyet ihtimali en yüksek isimdir. Ardından Ali Yıldız idaresindeki 10 gün evvel 3. olan safkan 3 numara Timeless'ı önereceğiz. Beraberinde yine burada arkadaşlar Akın Sözen idaresinde 6 numara Runes diyeceğiz. 10 gün evvel kazanan safkanı da tavsiye ediyoruz sizlere. Geriye kalan isimlerden geniş kupon için bilhassa burada tekrardan bir çıkış yapacağını düşündüğüm 8 numara Yablanitsa Nevzat Avcı ile birlikte yazabilirsiniz. 32 günlük verdiği ara itibariyle bir diriliş yarışı, tekrardan bir ayaklanma yaşayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü atın genel kalitesi ortada, 67 handikap puanından da zaten bunu görebilirsiniz. Fakat bu sene bir türlü istediği performansı gösteremedi Safkan. Safkan'da daha fazlası var. Bu yarış onun için uygun. Gelelim dördüncü koşuya, saat 4'te ikinci ayak olacak. Şart 4, 3 yaşlı İngilizler 2100 metrede çim pistte çıkacaklar. 8 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. 2 numara Patrick Wilding Hışman Çizik idaresinde favorimizdir. 58 handikap puanı, 15 gün evvel çim pistte galibiyeti, son 4 yarışında çim pistte tabela yapan bir safkan. Authorized Dehere hattına sahip olan isim hem İrlanda hem Amerika orijin hattıyla birlikte de dikkat çekiyor diyebiliriz. Eren Aktu idaresinde izleyeceğimiz 8 numara Iron Sky ile ilave yapıyorum buraya arkadaşlar. 54 kiloda son derece avantajlı olacaktır. 10 gün evvel 3. olan safkan. Bu koşuda 3. bir at tercihim bulunmuyor arkadaşlar. 2 atla geçmeyi bu yarış için uygun buldum diyebilirim. Ama şöyle bir size not belirtmek istiyorum. Bu yarışta 3. bir at tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. Aksi takdirde 2-8 şeklinde de bırakabilirsiniz. 2-8 yazılsın. 3. atlar tercihe bağlı, isteğe bağlı yazılabilir.
Beşinci koşu saat 4.30'da Malayan Racing Association koşusu. 17 handikap düzeyinde 3 yukarı İngilizlerin 1400 metrede çim pistte start alacağı bir yarış olacak. Arkadaşlar, bu koşuda 11 adet safkan var. Evet, bu yarış için sizlere favori olarak göstereceğim safkan bu mesafedeki etkili performansıyla da bildiğimiz bir isim olacak. Akın Sözen idaresindeki 3 numara Baba Dallas diyeceğiz arkadaşlar ve grup içerisinde açıkçası kazanma ihtimali çok yüksek gözüktüğünü belirtmek istiyorum. Her ne kadar son yarışı 6. kalmış olsa da sevdiği mesafede iş bitirici bir yarış performansı izletebilir bizlere. Nitekim daha evvelki iki yarışını üst üste kazandığına da dikkat çekmek gerekiyor. Bir diğer artı durum ise arkadaşlar, dış start isteyen 3 tane safkan olmuş. Bunlar kura ile çekiliyor ve en dış kulvarı Baba Dallas kapmış. Yani taktik açısından da rahat edeceği bir koşu koşmasını bekliyorum 3 numara Baba Dallas'ın. Bu sebeplerden ötürü 3 numara Baba Dallas tek diyorum. 5. koşu 3 numara tek. 6. koşu saat 5'te meydan 3 yaşlı Araplar 1100 metre sentetik pist yarışı 8 safkan start alacak arkadaşlar. Kendisini sentetikte göstermiş olan isimlerle başlayacağız. 1 numara Bir Mucize Enes Bozdağ idaresindeki Kaya Ekürisi safkanını tavsiye edeceğiz. En son yarış ikinci geldi. Daha sonra 4 numara Lazman diyeceğim. Tolga Yıldız biniyor. Yine 2 hafta evvelki ilk yarışında ikinci geldi. Ardından Mehmet Kaya kendi safkanı biliyorsunuz. Father İlhan 3 numara 14 gün evvel 5. kalan safkanı tavsiye ediyoruz. Geriye kalan safkanlardan ise burada yine tuttuğunuz ettiğiniz bir safkan varsa oyunlara dahil edebilirsiniz. Biz 3 tane atı zaten yeterli bulduk. O yüzden burada bu 3 attan birisi kazanır diye düşündüğümüz için ekstra bir ilaveye gitmedik arkadaşlar. Bunu belirteyim bu koşu için. Gelelim 7. koşuya saat 5.30'da 6 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Şart 4 düzeyinde 3 yukarı İngilizler 1000 metrede çim pistte çıkacaklar arkadaşlar. 1000 metre çok enteresan bir yarış. Yani o yüzden her şey olabilir burada. Nitekim çok kuvvetli isimler bir arada start alıyor. Geçmişte 1000 metrede derece yapmış olan tek isim Princess Han, 5 numaralı safkan 58-21 ile dikkat çekiyor tabii ki. Son yarışlarında da iyi performansları var. 52 kiloda Eren Aktuğ idaresi de fark yaratabilir. Kilo avantajını eline almış vaziyette diyebiliriz. Buradaki rakip olabilecek safkanlara kıyasla. Diğer isimlerden de tabii ki 12 gün evvel son yarışı kazanan Akın Sözen'de 1 numara Vector ve tabii işte daha sonrası 4 Serseri At, 2 El Maestro ve 3 Harlan Draka şeklinde kuponu 5 ata kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. 5 numara favori, ardından 1 numara gelecek şekilde burada oyununuzu geriye kalan atları sıralayarak tamamlayabilirsiniz.
8. koşu saat 6'da, son yarış 15 handikap 4 yukarı Araplar 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar, bu koşuda 17 adet safkan start alıyor. Burada size şöyle söyleyelim. Bizim sizlere favori olarak göstereceğimiz isim geçen bir yarış görmesi itibariyle burada daha iyi gideceğini düşündüğüm bir safkandır. Nevzat Avcı ile 5 numara Emir Enes diyorum. Ardından Mustafa Çiçek'le birlikte 3 numara Yankı Alp diyeceğim. Bir türlü istediğini bulamadı bu sene ama bu mesafede etkili fark yaratabilir. Geriye kalan isimlerden yine bir sürpriz isim Erhan Aktuğ ile 8 numara Arzu. 20 gün evvel kazanan bir isim Muhammed Mir Bilgin'le birlikte Rüzgar Gold 9 numara tercihlerimiz değer verdiğimiz isimler oldu arkadaşlar. Yine daha fazla at yazmayı düşünen varsa 1 numara Mahmut Bağ ile birlikte Şintay'da kuponlara eklenebilir. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayındadır arkadaşlar. Elazığ tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.